Midas'ın kulakları eşek kulakları. Midas'ın kulakları eşek kulakları.
Dinar, Anadolu'nun en eski yerleşim alanlarından biridir. Birçok Anadolu uygarlığından izler taşıyan Dinar'ın en eski ismi Kelanai'dir. Antiochos I. Suzer, Keltlerle savaşta elde ettiği zaferden sonra Dinar'ın alt kısmında yeni bir şehir kurar. Şehre bir prenses olan annesi Apameia hürmetinden Apameia adını verir. Masallar ve efsaneler kenti olarak ün salan Dinar, tarihin ilk müzik yarışmasına da ev sahipliği yapar. Tanrı Pan Hermes'in oğludur. Hermes onu sıcak tilki postlarına sararak Olimpos'a götürür. Bu gülünç varlığı gören tanrıların hepsi gülmekten yıkılır ve ona hepsi anlamına gelen Pan ismini verirler. Pan, kırların, çobanların ve sürülerin koruyucusudur. Bacakları keçi bacağı, başında iki boynuz ve çenesi sakallarla kaplıdır. Görüntüsü hem kurnaz hem de hayvanidir. Tanrı Pan, Büyük Menderes Nehri'nin kaynağında Eldere Gölü'nde su perisi Siring'i görür. Kız kaçar, Pan kovalar.
Siring göle yalvarır. Gölde kıza acıyarak onu kamışa dönüştürür. Pan kamışlardan değişik uzunluklarda 8 parça kesip onları bal mumuyla birbirine yapıştırır. Eldere Gölü'ndeki sazlardan ilk flütü icat eder. Onu her çaldığında peri kızıyla dudak dudağa geldiğini, onunla öpüştüğünü hayal eder. Pan üfledikçe flütten zavallı peri kızının sesi çıkar. Pan'ın gözlerinden de yaşlar dökülür. Marsyas, Keranei kentinde doğan bir Frikyalıdır. Çobanlık yapar, kırlarda gezer, Frikya havaları besteler ve çalar. Kibele, Dionysos ve Pan'a ilahiler yazar ve söyler. Marsyas, Frikya'nın seslerine can verir ve her geçen gün müziğe daha güçlü bir tutkuyla bağlanır. Pan'ın 8 kamışı birbirine yapıştırarak oluşturduğu flütün yerine bir kamışa 7 delik açarak bugünkü flütü icat eder. Bu flüt Marsyas'ı kısa süre içinde ünü her yere yayılan bir müzisyene dönüştürür. Öyle ki bu ün, tanrıların tanrısı Zeus'un oğlu, güzel sanatların ve müziğin tanrısı Apollon'a kadar ulaşır. Bunu bir meydan okuma olarak gören tanrı Apollon, Marsyas'ı yarışmaya davet eder. Yarışma sonunda kazanan taraf dilediği cezayı verecektir. Frig Kralı Midas, güzel sanatların koruyucusu 9 peri kızı Musler ve Tmolos hakem heyetinde yer alırlar. Önce Apollon liriyle tanrısal ezgiler sunar. Ölümsüz ezgileri yalnız anlayabilen kulaklar işitir. Bu yetiye erişemeyenlerse kulaklarından esip geçen boş bir rüzgar sesi duyarlar.
Marsyas da flütüyle tanrıların karşısına dikilir. Midas oyunu Marsyas'a verirken peri kızları Tanrı Apollon'dan korktukları için oylarını Apollon'a verirler. Yarışmanın sonucu berabere ilan edilir. Apollon aletlerin tersten çalınmasını ister. Marsyas çaresiz bu öneriyi kabul eder. Apollon hırsla lirini ters çevirip aynı melodiyi çalmaya başlar ve Marsyas'a meydan okur. Flütü tersten çalamayan Marsyas böylece yenilmiş olur.
Yarışmanın kazananı Apollon, Marsyas'a çok ağır bir ceza verir. Derisini yüzdürüp onu Suçıkan'da bir köknar ağacına astırır. Marsyas'ın ölümüne ağlayan doğa, Suçıkan kayalıklarını oluşturur. Marsyas, Dinarlılar için her zaman su sağlayan koruyucu tanrı ve Frig müziğinin temsilcisi olur. Marsyas gibi Midas da Apollon'un gazabından kurtulamaz. Midas, yarışmaya hile karıştığı düşüncesiyle oyunu Marsyas'a verir. Apollon da Midas'a lanetini savurur. O kulakların eşek kulağı gibi uzasın ve kıllarla dolsun. Midas o günden sonra kulaklarını Frigce'de kasket denilen şapkanın altında saklamak zorunda kalır. Midas kendi kendine söylenir durur. Nasıl kurtulacağım bunlardan? Gizliyorum onları. Ama taşıyorum da. Gizledikçe daha da ağırlaşıyorlar. Günler günleri kovalar ve berberi Midas'ın kulaklarını görür. Midas hiç kimseye anlatmaması koşuluyla berberinin yaşamasına izin verir.
Bu sır berberin içini kemirir durur. Sonunda dayanamaz ve Suçıkan'da ıssız bir kuyuya gider. Eğilir, kuyunun içine seslenir. Öyleyse işit kuyu. Cehennemin 7 kat derinliğine kadar işit. Midas'ın kulakları, eşek kulakları. Midas'ın kulakları, eşek kulakları. Gün gelir, kuyunun üstünde sazlar biter, etrafa yayılır. Rüzgarlarla beraber salınan sazlar, bir yandan Marsyas'ın çaldığı ezgileri Frikya'nın her köşesine taşırken, bir yandan da Kral Midas'ın sırrını fısıldar. Midas'ın kulakları, eşek kulakları. Midas'ın kulakları, eşek kulakları. Böylece Frikya halkı, Kral Midas'ın kulaklarının eşek kulakları olduğunu öğrenir. Bugün Marsyas'ın ruhu Dinar'da, Suçıkan'da hayat bulur. Menderes suyu benim ilçemden doğar, Marsyas'ın flütünü çalarak. Tanrı Pan'ın armağanı, Kral Midas'ın yüreğini okşar. Menderes suyu benim ilçemden doğar. Akar hala milat öncesinden Apamea'dan denize, Ege'ye doğru.